Değerli konuklar, hanımefendiler, beyefendiler, Türkiye'nin teknoloji sahnesindeki en önemli buluşmalarından biri olan Türkiye Yapay Zeka Zirvesi bütün hızıyla devam ediyor. İlk yarıda çok ilham veren konuşmalar dinledik. E, yapay zekanın hayatın her alanına sirayet ettiğini, çok hızlı geliştiğini ve bizleri de değişip, değiştirip dönüştürdüğünü aslında fark ettik. E, yapay zeka tabii hayatı kolaylaştırıyor, güzelleştiriyor, verimliliği artırıyor, insanlığı geliştiriyor. Ama riskler, tehditler de yok değil. Bunu birazdan bir panelle ayrıntılı konuşacağız. Ama e, şunu da söyleyelim, gerçekten her alanda artık yapay zeka var. Ama özellikle üretimde e, çok hızlı bir dönüşüm var. Otomotiv sektöründe bunu çok net görebiliyoruz. E, bu dönüşümü iliklerine kadar yaşayan bir şirketin hikayesine şimdi kulak vereceğiz. Türkiye'nin en fazla ihracat yapan ilk üç şirketi arasında. Son on bir yıldır otomotiv sektörü ihracat şampiyonu, son yedi yıldır Türkiye'nin ihracat şampiyonu. Geçen yıl Türkiye'den beş kıtada doksan dört ülkeye altı virgül iki milyar dolar tutarında araç ve yedek parça ihracatı yapan, bu yıl zirvemizin de altın sponsorlarından Ford Otosan'ın dijital ürünler ve servisler lideri Sayın Hayriye Karadeniz'i sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir girişti. İliklerine kadar yaşayan deyince bir hafif sarsıldım, <laughs> evet. Hoş geldiniz. Çok keyifli görünüyor. Ee, umarım e, devamında da öyle gelir. Tema her şey bir soruyla başlar ama ben bir onu böyle farklı bir açıdan daha bakalım. Her şey tabii sanatla da başlıyor. O yüzden e, arkamda Salvador Dali'nin e, Zamanın Kalıcılığı eseri var. E, Sürrealizmin en önemli eserlerinden bir tanesi. Özellikle tabii e, buradaki bu eriyen saatler zamanın göreceli bir kavram olduğunu, gerçekliğin daima değişken olduğunu hatırlatıyor.
Tam da bugün, bugün konuştuğumuz noktada bence kıymetli bir e, ilişkisi var. O yüzden e, bu resmi e, koymak istedim. Bugün konuştuğumuz yapay zeka konsepti aslında gerçekten geleceği şekillendiren, gelecekte çok çok farklı şeyleri e, deneyimleyeceğimiz e, konulardan bahsediyoruz. İşte eminim pek çok panelde de devam edecek, e, riskleri de var elbette ama işte sağlık alanında e, robot, artık doktorların teşhis koymasından, şehirlerin akıllı hale gelmesinden, üretimden pek çok noktada aslında yapay zeka gerçekten oyunu çok ciddi değiştiren bir nokta. Bugün ben de sizinle biraz önce aslında işte otomotiv sektöründen ve Ford Otosan'ın bazı rakamlarla bilgiler verildi. Ben de sizinle Ford Otosan'ın yapay zeka yolculuğunu paylaşıyor olacağım. İsterseniz buyurun başlayalım. Öncelikle e, bunu paylaşırken bazı verilerden e, bilgi vermek istiyorum. Özellikle otonom araçlar artık günde dört terabayt veri üretebiliyor. Ne demek bu dört terabayt? Yaklaşık işte bir milyon kitabın verisi üst üste konulduğunda. Başka bir verine, e, G P T dört modelini eğitmek için elli yedi nokta bir milyon kilowatt e, civarında elektrik tüketilmiş. Bu ne demek oluyor? New York şehrinin yirmi dört saat boyunca aydınlatılıyor anlamına geliyor. Bir başka bilgi, dünya genelinde I D C'nin bir raporunda iki bin yirmi beş yılına kadar yüz yetmiş beş zettabyte e, bilgiye ulaşılacak. Bu ne demek? Bu da gene Blu-ray diskleri üst üste koyunca Ay'a mesafemizi yirmi üç e, katı kadar olurdu. Yani büyük veri hep konuşuyorduk. Artık e, işte data, e, veri gölleri falan değil, biz kendi aramızda artık veri okyanusları demeye başladık zaten. Bu kadar büyük veri varken peki Ford Otosan'da bu büyük veri ne demek oluyor? Biraz onu da gene e, veriyle paylaşalım. Müşteri analitiğinde bir terabayt işte müşteri sadakati, satış analitiği, müşteri yolculuğu için e, veri topluyoruz. Şu ana kadar topladığımız veriler. Mühendislik geliştirme alanında tasarım doğrulama, araç simülasyonu, araçların işte ikizlerin oluşturulması gibi konularda yirmi terabayt civarında veriyle uğraşıyoruz. Bir başka konu bağlı araçlar. Bağlı araçlarımızda gene araçlardan akan ki iki yüz civarında sensör var. Daha da artacaktır bu sensörler. Burada elli üç terabayt bilgi topluyoruz. Ee, ürün, üretim analitiğine gelince bütün fabrikalarımızı bağladığımızda fabrikalarımızda yaklaşık Gölcük fabrikasında üç yüz bin tane sensörden bilgi topluyoruz. Ee, işte bunun içinde P L C'ler, SCADA'lar, sensörler var. Bunlarla beraber seksen terabayt civarında bilgi topluyoruz.
Otonoma geldiğinde olay çok daha farklı bir nokta geliyor. Otonomda sadece aylık biriken veri bir nokta iki petabayt. Çünkü otonom araçta saatte yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş terabayt bilgi aktarıyor. Şimdi bu kadar bilgi, bu kadar veri, bu kadar, e, farklı noktalarda veriyi kullanma fırsatı olunca da biz de yapay zeka yolculuğumuzu ve veriyle olan yolculuğumuzu aslında, e, bir süredir üzerinde çalışıyoruz. Neden yapay zeka? E, aslında belli noktaları var. Bir, yapay zekada bizim çok ciddi yenilikçi çözümlere ihtiyacımız var. Otomotiv endüstrisi özellikle işte case diye adlandırılan, e, bazı trendler etkisinde. Bunlar işte connectivity, otonom, shared ve elektrifikasyon diye aslında gruplandırılıyor. Özellikle elektrikli araçlarda ve otonom araçlarda biraz önce de bazı bilgileri paylaştım. Çok ciddi şekilde oyunun kuralları, ürünler, üretim, müşteri beklentileri değişiyor. O zaman bizim çok yenilikçi e, çözümler bulmamız lazım. Bunlardan nedir bir tanesi derseniz, optimum üretim planlama. Çok kompleks üretim problemlerini çözme ihtiyacımız var. Peki nasıl yapıyoruz? Kuantum hesaplamayla mesela bunu deniyoruz. İlk kez otomotiv sektöründe çok karmaşık üretim planlama çözümlerinde kuantumu kullanarak çok hızlı, saniyeler bazında değişen, e, koşullarda üretim planlamamızı yeniden yapıyoruz. Bir başkası ne? Çok kaliteli ürün ve servisler veriyor olmamız gerekiyor. Peki buradaki amacımız ne? Daha katma değerli servisler yaratmak. Müşterilerimizin beklentileri, aynı zamanda değişen, e, dediğim gibi koşullar, bütün bunlara baktığımız zaman işte bağlı araçlarla beraber bu tip konular üzerinde çalışıyoruz. Müşteri memnuniyeti, müşteri analitiği ve müşterilerimizi üç yüz altmış derece görmek, bütün dijital dokunuşlarını, e, artık, e, onların, e, bütün bu yolculuğunu yapmak, kişiselleştirilmiş kampanyalar, araçla bağlı bazı servisleri analiz etmek konularında. E, çalışanlarımız için çok kıymetli bir deneyim. E, burada da yetkinlik geliştiriyor olmamız gerekiyor. Bunun için bazı programlarımız var. Gene, e, özellikle, e, bugün yapay zekayı konuşuyoruz ama çığır açan üretici, e, yapay zeka ile, üretken yapay zeka ile beraber de gene sanal asistanlar ya da farklı alanlarda, e, bu teknolojileri kullanıyoruz. En sonunda elbette sürdürülebilirlik. Ee, özellikle hem operasyonel verimlilik hem ürün, ürünlerimizde aslında sürdürülebilirliğin olması gibi konularda yoğunlukla çalışıyoruz. E, gene bunlardan bir tanesi de enerji yönetimi ve tahminleme. Şimdi bu burada bazı örnekler verdim. Neden ihtiyacımız var, ne, neyi tarifliyoruz ve nasıl yapıyoruz diye. Gelin biraz şimdi bunlara bakalım.
Şimdi bunlardan bir tane e, örneğimiz e, özellikle üretim tarafından vermek istedim. Üretim analitiği projemiz. E, Gölcük fabrikamızdaki e, gövde üretim atölyesinde yüzlerce robot var. Yeniköy fabrikasında yeni kurduğumuz üretim tesisinde sadece kaynak alanda bin iki yüz tane robot, robot var. Şimdi durum böyle olunca aslında e, bu kadar e, işte hatlardaki robotlar, üretim konuları, pek çok karmaşık problemler. O zaman bizim bütün bu ekipmanları, burada gördüğünüz işte adına Welding Analytics System dediğimiz bir analitik yaklaşımla beraber e, kendi veri bilimcilerimizin geliştirmiş olduğu analitik çözümler ve gene e, on-prem dediğimiz kendi ortamımızdaki veriler üzerinden belli modellemeler ve tahminlemeler yaptık. Tabii burada amacımız ne? Bu kadar bahsettiğim otomasyon yüksek bir ortamda kestirimci bakım çok kritik oluyor. Çünkü herhangi bir robotun durması, arızası, parça eksikliği bizim için çok kritik. Gene onu şöyle e, kafanızı canlandırın. Dakikadan daha az sürede araç indiriyoruz. O yüzden her bir duruş bir araç kaybı anlamına geliyor, bir dakikalık duruş. E, bu sebeple de saniyeler bazında, dediğim gibi dakikalar bazında herhangi bir şeyin durması, arızalanması bizim için çok ciddi kayıp. Böyle olunca da e, buradaki e, sistemle beraber aslında kestirimci kaynak kalitesi, kestirimci ekipman bakımı, kaynak elektrotlarının ömrünü gerçek zamanlı tahminleme gibi e, oldukça e, önemli bir analitik projesiydi. Yaklaşık bir buçuk yıldır aslında kullanıyoruz bunu. E, bu örneği de vermekten, bu tip örnekleri vermekten de özellikle memnuniyet duyuyorum. Çünkü bütün bu dönüşümleri konuşurken en çok e, belki sorulan sorulardan biriydi. Niye bu kadar işte altyapıları bağlıyoruz? Bütün bu sistemler gerçekten kestirimci bakım yapacak mı? Evet, kestirimci bakım biz yapıyoruz ve bundan çok ciddi faydalar kazanıyoruz. Ki bunları da en sonunda görüyorsunuz. Bir, yüzde yüz kalite kontrolü, işte iki yüzün üzerinde e, önlenen hatalı araç, iki yüz saatin üzerinde, ta, e, biraz önce verdiğim lütfen dakikaları, saniyeleri unutmayın. iki yüz saatin üzerinde tamir süresi kazancı ve yüzde yirmi beş azalan üretim duruşu. Sadece bir analitik projesinin etkileri. Peki sadece analitik projeler mi? Hayır. Lütfen insan kısmını hatırlayın. Neler yapıyoruz, neden yapıyoruz? Bu da bir başka programımız. Yapay zeka yolculuğumuzda kritik konulardan bir tanesi. Data Citizenship programı. Data Citizenship, ah, söyleyemedim, özür dilerim. <laughs> Bu programla beraber aslında şirketteki veri okuryazarlığını, veriyi yönlendiren, iş alanındaki e, arkadaşlarımızın karar alma yeteneklerini, katma değer sağlamalarını desteklemek için yaptığımız bir program. Bu programda şöyle biraz da verilerini koyalım. Böyle bir yolculuğu var.
Ee, bu programda bugüne kadar geçen yıl başlattığımız bir program, yedi yüz yirmi bir tane mezunumuz var. Beş, beşinci programı tamamladık. İki tane program aslında, veri analisti ve veri bilimi. Veri analisti ve veri bilim programlarında gördüğünüz gibi yollarda bazı, e, hem teknik eğitimler hem kendi ortamlarımızda eğitimler ama daha kıymetlisi aslında o veri odaklı düşünme, kendi problemlerini veriyle beraber, e, değerlendirme ve veriyle beraber yaşama, veriyle beraber o gelecekteki konuları çözme kaslarını geliştirmeye çalışıyoruz. Şanslıyız, mühendislik ağırlı bir organizasyonum, ağırlıklı bir organizasyonumuz var. Öyle olunca da aslında, e, bu sayılara, e, hızlıca ulaşabiliyoruz. Yılın sonunda da yaklaşık sekiz yüz tane veri bilimci ve veri analisti arkadaşımız olacak. E, buradaki biraz daha nasıl bir, e, program tasarladık ondan da çok kısa bahsetmek istiyorum. Çünkü sıradan akademik programlar ya da eğitimlerden biraz farklı. Onları da denedik. Bir sürü eğitim alındı, bir sürü, e, aslında yatırım yapıldı. Fakat şunu gördük. Bütün bunları yaparken bizim muhakkak ve muhakkak burada bir yönetişim modeline, bütün bunların hayata geçmesi için daha farklı bir yaklaşım ihtiyacımız vardı. Bu sebeple de e, burada gördüğünüz gibi işte veri hazırlığı, bu ortamda özellikle, e, dijital ürünler ve servisler platformu içindeki data otomasyon tribe'ı altında bu verilerin hazırlanması, verilerin belli bir yönetişimle, e, ve gene yetkilendirmeyle hazır olması, arkasından çalışma ortamlarının, platformların, işte lisansların, bütün bunların hazır olması, danışmanlık servisi uzmanlardan, e, danışmanlık servisinin verilmesi, devreye alım sürecinde gene birlikte olunması, çok yakın bir takip. Ne yapmaya çalışıyoruz, eğitim nasıl gidiyor, hangi use case'lere bakıyoruz, bu use case'lerin getirisi nedir, hangi teknolojilerle desteklenmesi gerekiyor, aynı zamanda kariyer gelişim programı. Dedik ya aslında bu upskilling, reskilling konularına destek oluyor. Daha sonra bu ürünlerin çıkan bütün use case'lerin, e, şirket seviyesinde başka yerlerde yaygınlaştırılma, ölçeklendirme fırsatı var mı? Bütün bunlara bakıyoruz. Elbette liderlerimizi de konunun içine dahil ediyoruz. Son programlardan bir tanesi bu veri bilim ve veri analisti programının, e, son halkalarından bir tanesini liderler için aslında Data Citizenship programını gerçekleştiriyor olacağız. Böylelikle herkese aslında dokunmaya gayret ediyoruz. Biraz daha bahsedersem ben çünkü çok iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle katma değerini çok arttıran konulardan bir tanesi oldu. Şimdi burada da bir, e, Data Citizenship programından mezun olmuş bir liderimizin yaptığı bir sonucu paylaşacağım. E, bu liderimiz satın alma direktörümüz kendisi. Yıllardır satın almada, özellikle ham madde konularında çok derin uzmanlığı var. Pek çok problemi yaşamış ve bu problemlerle beraber de aslında kendi çözümlerini çeşitli şekillerde bulmuşlar. Fakat bu yorucu ve sürdürülebilir çözümler oluyor mu? Bir de bir, bir taraftan da çok e, gündem değişiyor. Çelik satın alma süreci. Otomotiv dünyasında çelik çok e, önemli bir ham madde. Yaklaşık e, yılda dört yüz otuz bin ton çelik alıyoruz. Öyle bir tekrar rakam aklınızda kalsın. Ve e, bir taraftan ekonomik koşulların çok etkilediği, işte politik siyasi koşulların, işte tedarikçi ile ilgili konuların pek çok konunun etkilendiği ve neredeyse kendi borsası olan bir sektör. Şimdi durum böyle olunca çelik satın alma sürecinde karmaşık lojistik krizleri, çoklu üretici, ham madde arz sorunları gibi çok ciddi problemler var ve bunu çok iyi bilen bir e, veri bilimcimiz var. Burada bir tahminleme modeliyle gördüğünüz gibi çok farklı yerlerden bilgileri alarak bir e, tahminleme modeli geliştirdiler ve bu tahminleme modelinin üzerinde de yüzde bir mali tasarruf elde ettiler. Oldukça büyük etkisi olan mali tasarruf. Böyle olunca da dediğim gibi bu tip, e, biraz önce anlattım ya, veri e, bu programların etkisine, işte sekiz yüz tane hatta bütün organizasyona yayıldığında aslında bunun etkisini lütfen e, bir gözünüzde canlandırın. Bütün organizasyonda aslında herkesin veriyle beraber düşünüyor. Veriyi bütün karar alma süreçlerinde, tahminleme süreçlerine dahil ettiğinde bu tip güzel sonuçları elde edebiliyoruz. Peki sadece bunlar mı var? Hayır. Ee, bir taraftan da inovatif bazı şeyler, bütün o programların içine de aslında o kadar hızlı değişiyor ki her şey. Bir başka program gene Auto Inspector dediğimiz Ford Otosan'daki veri bilimci arkadaşların geliştirmiş olduğu e, bu no code e, AutoML yazılımı. Amacımız burada ne? Bütün bu mezun olan arkadaşlarımızın ya da organizasyondaki pek çok kişinin aslında neredeyse hiç kod yazmadan gene veri analitiği yapabilmelerini sağlamak. Herkesin bir dijital yakalı noktasına doğru e, götürmek için oldukça keyifli bir program. Şu anda da bu programı arkadaşlarımız e, özellikle e, veri analitiğinde yoğunlukla kullanıyorlar.
Bütün bu yapay zeka konularında çalışırken tabii geçen yıl Kasım'da başka bir şey daha oldu. <laughs> Değil mi? Başka bir şey daha oldu. Olan neydi? Aslında çok arkasında yılların çalışması var. otuz yıldan daha, otuz yıldan daha uzun çalışma. Hatta hocalarımıza sorarsak yapay zeka ile ilgili çalışmaların çok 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 daha e, geçmişi var. Fakat ne oldu? İşte ChatGPT çıktı bir anda. Biz de bunun üzerine e, Mayıs iki bin yirmi üçte hemen tabii ki önden bazı çalışmalar yaptık ama şirketteki bu enerjiyi ve merakı bildiğimiz için e, bir kampanya başlattık. Bu kampanyada bir inovasyon kampanyasıydı. Şirketimizde Fikirhane diye bir platformumuz var. E, burada gene e, inovasyonu yürüten arkadaşlarımız var. Çok keyifli kampanyalar yürütüyoruz aslında beraber. Orada açtık, yüz dört tane fikir geldi. Üzerine tabii bir e, gene gönüllülerden ve uzmanlardan oluşan bir komiteyle beraber kırk bir tanesini değerlendirdik. Sonra beş tane fikir önceliklendirdik. Burada da gördüğünüz gibi işte İ K'da, Ar Ge'de, e, kalitede ve hukukta bazı asistanlarımız çıktı. Şimdi bunların hepsine tek tek değinmeyeceğim ama yeni dönemde yaptığımız hukuk asistanı ile ilgili bir bilgi vereceğim. E, hukuk asistanı gene Ford Otosan'da on binin üzerinde tedarikçiyle çalışıyoruz ve bu da tahmin edebileceğiniz gibi binlerce sözleşme, farklı ülkelerde, farklı regülasyonlarda pek çok konu içeriyor ve elbette riskleri, bu sözleşmeleri çok iyi yönetmemiz gerekiyor. Bu konuda hukuk birimimiz çok gayretli ve pek çok aslında işte standart, e, bilgi veriyor ama bir taraftan da çok büyüyen bir organizasyonuz. Böyle olunca bu probleme nasıl yardımcı oluruz dedik ve bu, bu problem içinde işte gördüğünüz gibi üzerinde doküman arama, açık kaynaklı bir kere tabii veri gizliliği ve sözleşmeler olunca kendi ortamlarımızda açık kaynaklı herhangi bir teknolojiye bağımlı olmayan, e, bir, e, aslında asistan geliştirdik. Biraz da burada kaslarımızı da deniyoruz. Yani hem bazı teknoloji oyuncularının getirdiği hızlı kazanımlı ürünleri denerken bir taraftan da aslında tamamen kendi ortamlarımızdaki veri üzerinde açık kaynakla, e, bazı çalışmalar yapıyoruz. Burada gördüğünüz gibi işte belki okunmuyor ama işte Falcon, e, L L M modelini, e, ve farklı modelleri kullanıyoruz kendi Hadoop ortamlarımızda. E, ikinci fazındaysa işte sözleşmeler için bazı template'leri oluşturan bir asistana doğru dönüyor olacak. Peki bütün bu anlattıklarımızdan sonra aslında işte farklı örnekler vermeye çalıştım. Hem üretimdeki analitik hem, e, işte özellikle, e, veri konusunda yetiştirme programlarımız, oradan bazı örnekler.
Bu yolculuğu belki tek resimde nasıl yaparız dediğimizde e, iki bin on beş yılında aslında Ford Otosan'da dijital dönüşüm yolculuğuna başladık. O gün itibariyle bütün bunların altyapılarını ve belli işte veri toplama alanları, e, bununla ilgili e, kaynakların oluşturulması, işte senaryoların çıkartılması gibi pek çok noktada aslında çalışmalar yaptık ama büyük sıçramayı iki bin yirmi ikideki veri odaklı dönüşümü artık tamamen şirkette daha anons ederek ve bunun üzerinde de bütün o geliştirdiğimiz altyapıları, sizme, e, kaynakları, ekipleri aslında bu konuya odaklandırarak yaptık. O yüzden iki bin yirmi iki Ocak bizim açımızdan bu anlamda önemli bir sıçramaydı. Biraz önce bahsettiğim dijital okuryazarlık programımız, e, daha da geniş bir, e, kitleye ulaşmamızı ve daha fazla hem, e, üreten hem de bir taraftan aslında, e, yetkinliklerini geliştiren çok daha kuvvetli bir ekibe dönmemize yardımcı oldu. E, üretken yapay zeka hayatımıza girdi. Şimdi, e, bütün bu yaptıklarımızla beraber yapay zeka yolculuğunda bütün iş alanlarımızda uydu analitik ekipler kurarak kendi kendilerine bu yaptığımız platformlarda sürdürülebilir yapay zeka projeleri yapmalarını devam etmelerini istiyoruz. Böylelikle o üretkenliği sürdürüp, e, bir taraftan elbette destekleyerek ama daha çok veriden değer yaratma, bütün bu karar mekanizmalarımıza girme, burada bahsettiğim, e, kritik, e, çıktıları alma ve elbette bununla beraber hem sektöre hem de topluma örnek olma ve bu konudaki yatırımların devam etmesi, özellikle ve özellikle gençlerimize bu konuda yatırım devam etmesi, bu anlamda programların olmasını istiyoruz. Bu da iki bin yirmi dörtteki topluma fayda yaratma, verinin tamamen demokratikleşmesi ve herkesin veriyle beraber bu yolculuğu çok başarılı şekilde sağlıyor olmalarını istiyoruz. Ee, burada bütün tabii vizyonu ya da bütün detaylarını anlatma şansım yok. Fakat panelde Alev birazdan bahsedecek. Dışarıda standımız var. Belki erken girenler görmüştür. Burada oldukça kalabalık bir Ford Otosan ekibi var. O yüzden sağınızda solunuzda arkadaşlarımız olabilir. Elbette paylaşmayı çok istiyoruz. Sizlerden de duymayı çok istiyoruz. Çünkü açık kaynak konusu bence artık herkesin farkında olduğu bir konu ve o disiplin de bence önemli. Özellikle yapay zekada bunu devam ettiriyor olmamız gerekiyor. Peki, son sayfaya geldik.
Sanatla başladık, sanatla bitirelim. Burada Yeni Dünyanın Şafağı, Dawn of the New World diye bir tablo var. Daha eşit, eşitlikçi, mutlu, huzurlu bir dünya yaratmak için bir araya gelmiş görünen çok farklı e, çeşitlikte insan resmedilmiş durumda. Gökyüzünde de iki tane gökkuşağı var. Yeni gökkuşağı ise eşit bir dünyayı ve sevgiyi sembolize ediyor. Bu tablo yaklaşık altmış beş milyon görselden benim onlara paylaştığım işte vizyonum, e, içgörülerim, bütün bunları anlattıktan sonra benim için çizilmiş olan, yapay zeka tarafından çizilmiş olan bir tablo. O anlamda benim için çok kıymetli. Sağına bir şey ekledim. <laughs> Çünkü çok önemli günlerden geçiyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını kutluyoruz. Ben bir cumhuriyet kadınıyım. O yüzden Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında bu tabloda aslında bahsettiğim daha eşitlikçi bir toplum, daha huzurlu, sevgili dolu bir toplum için hepimizin hep beraber birlikte çalışmaya, üretmeye, düşünmeye, yaşamaya ve yaşatmaya ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. O yüzden hepinize Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun diliyorum.
Evet, Hayriye Hanım'a çok teşekkür ediyoruz gerçekten. Ee, sonunda da hepimizi duygulandırdı. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını e, kutlamaya hazırlandığımız önemli bir hafta. E, programa başlarken de aktarmıştık. Zirvenin böyle bir döneme denk gelmesi e, aslında belki de tesadüf değil. Gerçekten Atatürk'ün açtığı yola, o bilimi her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin temel yapı taşı olarak koyma isteğine her zamankinden daha fazla ihtiyacımız olan bir dönem.